Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kuşlar dışarıya çıkmak için can atıyor. Hemen hızlı bir şekilde salalım onları. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Bugün hava çok güzel. Bugün gerçekten hava çok güzel. Normalde ben sabahları dışarıya çıktığımda ee, siz söyleyin, ceketsiz çıkmazdım. Şu an bugün kısa kollu çıktım. Hava gerçekten mis gibi. Şimdi sevgili dostlarım, yeni yavrularımız çıkmış. Ciciklerimiz ne durumda? İyiler çok şükür. Ama altlarını temizlememiz lazım. Hadi çıkın, hadi hadi. Fitilli her iki yumurtasını yaptım ya. Ne oldu? Dişi. Bakayım kızım. Yaptın mı her ikisini de? Bismillah, bismillah, bismillah. Tamam, yapmış çok şükür. Her iki yumurtayı da yapmış. Bu güzel bir şey. Hadi çık. Hadi. Çık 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 çık. Kapatayım burayı. Oğlum sen nasıl bir serserisin ya? Hı. Şu çarçırların yavruları var, onları hemen bırakayım arkadaşlar. Önlerine geçeriz. Yemeklerini döküyorlar çünkü. Allah aşkına ya. Bir günde nasıl o kadar kirlettiniz orayı? Sen de oğlum hep yiyip yiyip sıçıyorsun ya. He? Şuraya bakın. Yiyip yiyip sıçıyorsun. Hayırdır oğlum? Gelin. Yavaş, kanatlarınıza dikkat edin. Oo. Yavru gidiyormuş ha. Sonunda farkına varmışız. Araya girmiş. Yalan olacaktı. Hmm. Altları temiz ama olsun. Zarar görebilirler yani. Bu tarz şeylerde dikkatli olmak gerekiyor.
İşte böyle ufak böyle bir gözümüzü üzerlerinden çektik mi arkadaşlar? Maalesef ki böyle sıkıntılar oluşuyor. Bu sıkıntılar da yavruların ölümüne sebep oluyor. Yani demem o ki fazla da göz ardı etmemek lazım. Sürekli kontrollerini yapmak gerekiyor. Bugün sapasağlam olan yavru yarın ölü bulabiliyoruz. Görüyorsunuz mesela şu anki durum gibi mesela. Yavru oraya girmiş, sıkışmış, çıkamıyor. Yani belki iki saat, üç saat daha böyle kalsa büyük ihtimalle kaybedebilirdik. Evet, şu an burada bir tane yumurtamız dışarıya atılmış bir vaziyette. Daha yeni. Bismillahirrahmanirrahim. Yüzde doksan bak bunlarınmış. Hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bunların bir tane yavrusu çıkmış postalarımız. Çok şükür, çok şükür, binlerce kez şükürler olsun Allah'ım. Bu sefer bunlardan bir tane de olsun yavrumuz olacak inşallah. Bu arada şu an yavru çıkan yavru bunların değil arkadaşlar. Kimin onu söyleyeyim. Sabuniyle kullanın, yani kralın damarı. Onu da göz ardı etmedim bu sene. Onu da dedim bir yavru alayım. Kralın damarına ihtiyacım vardı. Şimdi gençler, yumurtası boşta kalan arkadaşlar, hemen yumurtalarınızın üzerine geri dönmeniz gerekiyor. Bak fitilli, bak arans, bak şamı yumurtanın üzerinde duruyorlar. Yumurtası boşta olan arkadaşlar neredesiniz? Kırmızı nakışlı burada dişi. Gel. Hemen yumurtanın üzerine dönmen lazım kızım. Gel. Gel bakalım sen. Hemen yumurtanın üzerine dönmen lazım. Bugün tekrar bir temizlik şart. Neyse şuraları bir toparlayayım. Sarılar içeriye girmek istiyor. Sanki dişi yumurtalı gibi bir havası var. He, olabilir mi? Olabilir. Çünkü yavru büyümeye başladı. Annem bulgur koymuş buraya. <coughs> Vay be. Alacayla muamelans ilk defa yavru çıkardılar. Şimdi onlara yavruyu sevdirmek için, yumurtayı sevdirmek için bu yavruya baktıracağım. Hatta onların kendi yavruları da bir çıksın. Bugün yarın onun kendi yavrusu da çıkar. İkisini altlarına kaydıracağım. Baksınlar. Bakmaları biraz daha yumurtaya yakın olmalarına sebep olacak. Bu iyi bir şey. Bayağı bir karışık takviyesi yapayım. Bugün gidip bir torba daha karışık yem almam lazım. Bakalım zamanım ona yetecek mi ya? Zamanım yeterse bugün gidip bir torba almam gerekiyor. Alın bakalım. Şu Cio'yla eşine de vereyim. O yavru biraz suratı şişmiş ama bakacağız. İlaç verdim ben ona dün. Bakalım birazdan onun da kontrolünü yapacağım. Yavru Arap arka tepe çıkmış. Cio'nun yavrusu. Ama Topal'ın e, kızının annesi, yani nenesinin nenesinin nenesi, bundan yaklaşık on sene önce diyelim, aynen on sene falan var. on sene önce Topal'ın damarı, yani şu an Topal'ın kızının damarı on sene önceye dayanıyor arkadaşlar. Anneleri Arap'tı. Yani bunların anneleri Arap'tı. Hala da altlarından Arap çıkabiliyor. Kaç sene önceki damara atıyor, farkında mısınız? Kaç sene önceki damar. Böyle bir, bir yavruya bir bakalım. Yavru çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ama şu suratının şiş olması beni biraz ürkütüyor. Bir saniye. Aha, sanki düzeliyor çok şükür. Bak, böyle düzelecek, düzelecek. Dün, dün verdiğim ilaç işe yaramış arkadaşlar. Dün verdiğim ilaç işe yaramış. Bismillah. Tamam. Kendinde sağlığı malı da yerinde. Herhangi bir sıkıntı yok. Düzelecek yani, atacak belli. O şişkinliği atacak. Normalde ellerim, o iltihabı oradan çıkartırım ama daha önce aynı sistem başıma geldi çünkü aynı şey başıma geldi. Çıkardım. Gittikçe daha çok büyüdü o yara yeri. Çünkü yavrular biraz. Gel, gel kızım, gel, gel. Gel, inşallah sen bu sefer bize. <coughs> Johnny, orası senin yerin değil. Johnny, çık oradan.
Yumurtaları kırmadan inşallah bu sefer bize bir çift yavru verirsiniz o. He? Kalemliyle muamelası. Sizlere söylüyorum. Eşek sıpaları. Oğlum siz ikiniz, siz de üç, üç silah. <laughs> Bunlar yavruları da böyle ha. Bak bunlar bir, şamlılar iki. Hep böyleler ha. Üçü birbirinden ayrılmıyor. Bak bunlar da aynı böyle. Görüyor musun? Kızım ayağım ayağın iyileşti mi? İyileşti çok şükür. Binlerce kez şükürler olsun. Hüseyin'den Allah bin kere razı olsun. Kendisi şu an yok burada. Kuşu biz ta götürdük onun oraya. İğne yaptırdık kuşa bize. Allah bin kere razı olsun. Böyle dostlarımızın olması çok güzel bir şey arkadaşlar. Gerçekten böyle dostlarımızın olması çok güzel bir şey. İnşallah biz de onlara bu şekilde dost olabiliyoruzdur. Bizim gayemiz bundan yana. Kızım yumurtalıdır. Bak görüyorsunuz. Yumurtalı. Ama yavrular hiçbir şekilde yuvadan çıkmanın peşinde değiller. Yavrular resmen yuvayı rehin almışlar. Büyük ihtimalle dişi bu yumurta yapınca yine felç geçirecek gibi görünüyor. Öyle durum öyle gösteriyor. Nerede? Bak ufak toparlamalar başlamış. Görüyor musun? Şu fitilli yavruya bir bakayım. Bak baba yemek veriyor ona çok şükür. Aferin benim oğluma. Ama ayaklar inşallah yamuk çıkmaz arkadaşlar. Ayaklar sanki yamuk gibi duruyor ya. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Niye öyle oluyor? Belki büyüyünce düzelir diye bekliyorum. Bak bu ayak da öyleydi. Bu ayak biraz düzelmiş. Aferin benim oğluma. Aferin babasının gülüne. <coughs> Bak, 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 bak. Senin var ya. Senin orada ne işin var? Senin orada ne işin var senin? Senin çık oradan. Çık oradan. Dur. Abi, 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 abi. Tamam. Gel buraya. Gel buraya sen. Git yerine. Hadi. Onlar niye ikisi de yumurtanın üzerinden kalkmış abi? He? İkisi de yumurtanın üzerinden kalkmış. Çık. Gir. Gir. Son anda. Git hadi kızım. Hadi oğlum. Sen yerini çözebilirsin. Hadi. Ya Allah. Hadi bakalım çözmüş mü? İnşallah çözmüştür. Hadi ya Allah. Hadi lan.
Ama çözmüştür yerlerini. İnşallah oraya kuş. Gördün mü? Şarabi gitmiş, onların yumurtalarına oturmuş. Böyle ani hareketler çok riskli arkadaşlar. Emeğini sıfırlayabilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Senin bütün emeğini sıfırlar bu ani hareketler. Bu çitlenbik. Ulan çitlenbik. Bir kardeşiniz daha geliyor. İnşallah büyür. İnşallah büyür. Büyürse o da size yetişecek. Bilmiyorum artık. Ama kalemleri malemleri falan güzel. Dişi çıkabilir sanki. Erkek de olabilir, dişi de olabilir. Şu an net bir şey yok. İnşallah dişidir. İnşallah erkektir. Fark etmez. Sağlıklı olsun da. Ne olduğunun hiçbir önemi yok. Sevgili dostlarım, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, ayrıyetten de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın.